O S M Orta Doğu Hastanesi'nin katkılarıyla hazırlanan Sağlık Merkezi devam ediyor.
Ölümcül hastalıkların başı zaten e, kanser çekiyor. Gizli zaten. E, kalp krizi bölgemize has. Tansiyon bölgemiz sıcak olduğundan dolayı.
Şeker.
Şeker ölümcül işte bunlardır. Bunlardan korunmanın yollarıysa kendimize iyi bakmalıyız.
Kanser olabilir, kalp olabilir. Başka ne olabilir?
Kadınlarda yüzde doksan meme kanseri, ondan sonra rahim kanseri çok riskli olabiliyor yani.
Ölümcül hastalık en hassas yer beyindir. Beyin çalışmadı mı zaten bedenle adam bir iş göremez.
Kanserle sigara.
Bitkisel hayat, İnsan bitkisel hayata girdi mi yani artık beynin ölmesi demektir. O kişi yaşam makinelere bağlı olur. Bunun gibi.
Astım öldürür. Bronşit derken. E, sana söyleyeyim, akciğer hastalığı öldürür. Ee, sana söyleyeyim, kalp öldürür. Bunlar öldürür.
Sigara öldürür, alkol öldürür, verem, kanser, şeker hastalığı, bu gibi şeyler insanları öldürür.
Ölümcül hastalık günümüzde olduğu gibi e, teşhisi konulamayan kanser birinci sırada yer alıyor tabii. E, bir budur yani ölümcül tedavisi olmayan kanser hastalığı.
Kanserden ölebilir, bir de sigaradan ciddi hastalık olabilir. Yani Allah emretti, ne zaman emretti o zaman ölebiliriz yani.
Kanser öldürücü hastalık. Sigara, meme kanseri kadınlarda daha yaygın.
He?
Kanserden ölebilir, kanser olabilir.
Veremdir. İnsanı öldüren veremdir. Astımdır. Akciğer. Başka ne olacak ki? Sigara. Sigara en çok insanın düşmanı sigara, içki. İçki öldürücüdür.
Rahim kanseri, meme kanseridir. Gırtlak kanseri, her şeyden tedavisi olmayan bütün hastalıklar ölümcüldür.
Bana göre en ölümcül hastalık e, kanser. Kanser ve türevleri. E, zaten bayanlarda, e, bayanlara göre değişen kanser rahatsızlıkları var. Meme kanseri, rahim kanseri. E, ama bunların erken teşhisi olduğu zaman hani kendi kendine kontrol ederek bayanlar da bulabiliyorlar veya işte e, sıklıkla doktora gittiklerinde de çözüm bulabiliyorlar bunlara. Ama eğer tedavisi olmazsa tabii ki kendileri de kendilerini kontrol etmezlerse bana göre şu anda en öldürücüsü kanser. E, erken tedaviyle teşhisle düzelebilir. Onun haricinde anlaşılmadığı takdirde tabii ki AIDS de bunların arasında öldürücü rahatsızlık olarak sayılabiliyor.
Evet sevgili seyirciler, kısa bir V T R'miz vardı vatandaşımıza. E, en fazla e, ölümcül olduğunu düşündüğünüz hastalık nedir diye sorduk. E, büyük çoğunluk kanser olduğunu ifade etti hocam. E, meme kanserinin e, gerçekten ölümcül mü? Erken evrede yakalandığı zaman biz e, büyük avantaj elde edildiğini biliyoruz. E, meme kanserinin öldürme oranı nedir en azından sizin gözleminiz?
Tabii bunu aslında ters açıdan bakıp yorumlamak daha umut verici olur. Meme kanseri ne kadar erken yakalanırsa o kadar başarılı oluyoruz. Genel anlamda düşünecek olursak erken yakalanmış meme kanserindeki hastaların yüzde sekseni beş yıldan fazla çok rahat yaşarlar. Kaldı ki daha fazla yaşayan hastamızın sayısı da az değildir. Ne kadar erken yakalarsanız o kadar başarılı oluyorsunuz. Toplumda kanser çok önemli bir hastalık. Genel anlamda bütün dünyada dört ölümden bir tanesinin nedeni kanser. Ama ne kadar erken yakalarsanız o kadar başarılısınız. Dediğim gibi ilk tanı anında da bu hastalık yüzde seksen oranında yayılmamış oluyor. yüzde on ile yirmi hastalıkta ne kadar işte geç kalıyorsanız, riskiniz o kadar yüksekse biz hastalığı yaygın hastalık olarak, ileri evre hastalık olarak görüyoruz. Ki bu zaman tabii ki umutlarımız biraz düşüyor. O yüzden halkı bilinçlendirmek, erken tanıya, taramaya yönlendirmek lazım. Yani meme kanserinde özet olarak çok iddialıyız. Arkasından gelebilecek, cerrahi sonrası gelebilecek tedaviler çok umut verici. Ki gün geçmiyor ki yeni tedaviler çıksın. Hedefe yönelik tedavi dediğimiz tedaviler çok iddialı bu konuda. Biz de o konuda umut verici sonuçlar bekliyoruz. Kaldı ki geliyor haberlerin, çalışmaların sonuçlarını alıyoruz. Hastalarımızın yüzde seksen ile doksanı uzun süre yaşayacaklardır.
Hocam reklamlardan önce meme ameliyatından bahsettik. Memenin komple çıkarılmasından konuştuk ama ben şunu da merak ediyorum.
Evet.
O ameliyat esnasında yeniden bir meme yapılabilir mi? Ee, bu konuda ne dersiniz?
Evet. Evet, tabii ki hastanın kendi dokusundan meme yapılabilir. Çeşitli farklı kas gruplarından hastanın kendi yapısı da anatomik, işte fiziki yapısı buna uygunsa ya biz bunu kendimiz yapıyoruz bazen ya da plastik cerrahi eşliğinde aynı ameliyata o doktorumuzu davet ederek ameliyat bitiminde çeşitli teknik yöntemlerle yeniden eskisi kadar olması da estetik olarak bizi ve hastamızı tatmin edebilecek bir meme görüntüsü oluşturmaya çalışıyoruz. Bu kendi dokusundan olabiliyor. Ayrıca silikon protezler konabiliyor aynı ameliyatta. Hem kanserden kurtuluyorsunuz hem de memeniz yerinde kalmış oluyor.
Yani hasta memesiyle girip memesiyle tekrar çıkabiliyor.
Hasta memesine girip memesiyle çıkmış oluyor.
Çok güzel bir şey.
Giderek zaten bunu isteyen hasta sayımız artıyor bunu söyledikçe.
Hı hı.
Hastamız bunu giderek daha çok kabullenmeye başladı zaten.
Evet. Peki his kaybı oluyor mu hocam? Yani mesela kendi dokusundan yapıyoruz dediniz.
Evet.
Kendi dokusundan yaptığınız memede bir his kaybı oluyor mu? Ya kendi vücudunun herhangi bir organı gibi mi?
Evet.
Yoksa biraz bir his kaybı, deri kaybı var mı?
Ya tabii ki bir meme gibi davranmıyor orası. Bazen meme başını almanız da gerekiyor. Yeniden bir meme başı yapabiliyorsunuz estetik bir takım yöntemlerle. O meme başında duyu kaybı kesinlikle oluyor. Meme başında olduğu gibi meme cildinde de olabilir. Tabii ki yüzde yüz değil. Daha sonradan dönebilen farklı duygular alabiliyor hastalarımız. Yani his geri dönebiliyor ya da geç dönebiliyor ya da dönemiyor. Bu üçü de karşı karşıya kaldığımız ameliyat sonrası sorunlardan biri.
Biraz da bünyeyle alakalı herhalde, kişiden kişiye mi?
Yani yapısıyla da alakalı, yapılan ameliyatla da ilgili, hepsiyle ilgili yani kompleks bir yaklaşımda his kaybı karşı karşıya kaldığımız sorunlardan biri.
Hı hı.
Ama hani hastamız buna bir şekilde alışıyor. Bir takım medikal yani ilaç tedavileri uyguluyoruz. Bir şeyler kullanıyoruz, hasta buna alışıyor daha sonra. Kaldı ki memesiyle yaşıyor.
Hocam meme başı dediniz. Şimdi meme başında e, ben duyduğum kadarıyla akıntı oluyor.
Evet.
Bu da kanserin bir belirtisi midir?
Evet.
İşte koyu renkli akıntı geliyor diyorlar, işte sarı renkli akıntı geliyor. Bunlar da bir belirti midir?
Evet, çok güzel bir e, konuya değindiniz. Meme hastaları e, sıklıkla kitleyle karşımıza gelse de üçüncü sıklıktır bu meme başı akıntısı bizim karşılaştığımız şikayetler arasında. Bu da önemli ama meme kanseri belirtisi aslında ilk sıralarda bu değildir. Eğer memede bir kitle yoksa meme başındaki akıntı yüzde iki ile dört oranında kanser belirtisi olabiliyor. Meme başı akıntısının tanımını yapmak lazım aslında. Onu o konuda da bilinçlendirmek lazım halkı. Gerçek meme başı akıntısı kendi kendine olan akıntıdır ve genellikle tek taraflıdır. Hiçbir şekilde baskı yapmadan, sıkmadan, sıvazlamadan gelen akıntıdır.
Kendiliğinden gelen bir akıntı.
Kendiliğinden gelen bir akıntı bizim için önem taşır. Bunun rengi de kıvamı da önemli bizim için. Biz daha çok kanlı meme başı akıntılarına ve su gibi şeffaf gelen meme başı akıntılarının altında bir neden var mı yok mu onu araştırırız. Sıklıkla gene de iyi, huy, iyi huylu tümörler diyeyim size, gene kitleler ya da kanalda bir iltihap, kanal genişlemeleri, fibrokistik hastalık bazen bunlara neden olabiliyor. Kanser hep alt sıralarda meme başı akıntısı nedenleri arasında. O yüzden hastalarımıza genelde önerdiğimiz e, kesinlikle meme başını ya da memeyi sıkmamaları. Akıntı geliyorsa bunu kendi haline bırakmaları ve o şekilde kendilerini gözlemlemeleri şeklinde oluyor. O şekilde gelen hastalar varsa hakikaten o zaman onları biz detaylı incelemeye alıyoruz.
Evet. Hocam şimdi e, meme cerrahisini biraz konuştuk. Meme cerrahisine ek olarak yapılan başka e, müdahaleler var mı? Bir memede kanser tespit edildiyse e, biraz önce söylediğiniz gibi meme cerrahi yöntemle bu alınıyor.
Evet.
Ancak e, cerrahi yöntemi takip eden Aynı anda ya da cerrahi yöntemden önce yapılması e, gereken e, çözümler var mı e, tıpta? Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Evet, tabii ki var. Hani e, hep söylediğim gibi bir memeyi korumak birincil hedefimiz. O yüzden meme ameliyatından önce yapacağınız ameliyat ya da biyopsi geniş olacak ve geride meme dokusunu estetik dışı bir görüntüye de bırakacaksa o ameliyat öncesi bir kemoterapi dediğimiz e, tedaviyi hastalara uygulayabiliyoruz. Sadece bu durumda değil, kitle büyükse de biz bunu uyguluyoruz. Daha sonra memeyi korumaya çalışıyoruz. Birkaç dönem, bu üç aya kadar uzayabiliyor belli dönem aralıklarıyla yapılan tedavi bu. Kemoterapi alabiliyor hastalar. Ameliyattan sonra riskine göre, ameliyat patolojisine göre, yaşına göre, çıkan tümörün özelliklerine göre, koltuk altında bezelerde tutulum var mı, hastalık yayılmış mı? Ona göre bu kemoterapi dediğimiz tedaviyi de hastalar alabiliyorlar. Bu sistemik tedavi. Hani şöyle diyebilirim, meme kanserinin tedavisi bölgesel ya da sistemik. İkisi beraber yapılabilen bir tedavidir. Kemoterapi sistemik bir tedavidir. Bizim yaptığımız cerrahi tedavi bölgesel bir tedavidir. Bunun üzerine radyoterapi, yani ışın tedavisi de bir bölgesel tedavidir. Bu ışın tedavisi de ameliyattan önce yapılabilir. Ameliyattan sonra da eklenebilir. Bu kemoterapinin yanında başka ajanlar da var. Hormon tedavisi dediğimiz bir tedavi var. Ve biyolojik tedaviler var artık. Hedefe yönelik tedavilere yöneliyor artık. Bütün kanser tedavilerinde olduğu gibi burada da. Ee, aslında kompleks bir tedavi sistemiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Hepsini bir arada kullanmanız gerekiyor. O yüzden e, hekiminizi doğru seçmeniz çok önemli.
Evet. Yani cerrahiyle belli bir bölgedeki şey alınıyor, kitle alınıyor.
Evet.
Ancak e, biraz önce de e, hemen programın başında ifade ettiğiniz gibi kanser hücresi yayılabiliyor, dağılabiliyor. Bunu da önlemek için herhalde kemoterapi ya da...
Evet, daha sonra karşı karşıya kalabileceğimiz olası hastalıkları engellemek, oranını azaltmak, durdurmak için kemoterapiyi, işte sistemik tedaviyi ya da ağızdan alınacak hapları ya da yapılacak bazı ciltten yapılacak, kalçadan yapılacak iğneleri kullanıyoruz tabii ki. Kombine ediyoruz bunların hepsini.
Evet. Yani şu bilgi de çok önemliydi. Ee, büyük olsa bile kitle, bu kitleyi ışınla küçültüp memeyi koruma noktasında da e, bir e, cerrahiden önce yapılması gereken işler var.
Evet. Tabii yapılabiliyor.
Bu konuda da bilinçli olmakta yarar var.
Bu da yapılabiliyor.
Evet.
Hocam hastalar kendileri fark ediyor dediniz kitleyi. İşte bunu e, nasıl fark etmeleri gerektiği konusunda işte bazı yöntemler olduğunu bizler biliyoruz ama insanları bilinçlendirmek adına bize bu konuda biraz yardımcı olursanız.
Evet. Tabii ki burada kendi kendine meme muayenesi dediğimiz muayeneyi bütün topluma aslında bilinçlendirerek anlatmak gerekiyor. Genel öneri şöyledir. Dünya Kanser Enstitüsü'nün önerisi yirmi ila kırk yaş arasında her üç yılda bir doktora gitmek.
Daha sonra her yıl doktora gitmek gerekliliği söz konusu. Mamografi de burada bir basamak, altın bir basamak. Mamografi genelde kırk yaşından sonra yapıyoruz. Ve genelde her yıl yapmaya çalışıyoruz. Riski de taşıyorsa bu hasta. Aile riski taşıyan bir hastada mamografi daha erken yaşlara çekebiliyor doktoru. Bizler daha erken yaşa çekebiliyoruz. Bu basamak üçlüdür. Mamografi, doktor muayenesi ve hastanın kendi kendine yaptığı meme muayenesi. Bu üçü birbirinden ayrılmaz bir erken tanı metotlarıdır. Kendi kendine meme muayenesini yirmi yaşındaki bir bayan her ay yapmaya başlamalı ve ömür boyu sürdürmelidir. Bakın burada vurguluyorum, yirmi yaşta başlayıp ömür boyu sürdürmesi gerekir bir bayanın ve bunu her ay yapmalıdır.
yirmi yaşta.
Yapılacak periyot da önemli. Meme muayenesinin, kendi kendine yapılacak meme muayenesine bir düzenli adet gören bir bayan adet bittikten sonra beş ila yedinci gün bunu yapmalı. Menopozdaki bir kadın ayın her belli bir gününde, mesela atıyorum her ayın birinci gününde ya da kendi belirlediği her ayın birinci gününde, üçüncü gününde, atıyorum kendi belirlediği bir günde aynı muayeneyi kendi yapmalıdır.
Kendi belirlediği bir gün.
Bir e, emziren bir kadınsa emzirdikten sonra, e, süt boşaldıktan sonra kendi memesini muayene etmelidir.
Hı hı.
Kendi kendine meme muayenesi iki türlü oluyor. Birincisi gözle muayene, diğeri de elle muayene. Gözle muayenede e, ayakta, oturarak ve e, yatarak yapılabilir. E, gözle muayenede e, tabii ki ayna karşısında yapılması gereken bir muayene bu. E, bir meme görüntüsünü göz önüne alacak olursak bir ayna karşısında dik şekilde, tabii belden üst kısmımız çıplak şekilde aynanın karşısında omuzlarımız dik bir şekilde önce durmamız gerekiyor ve memeyi gözlemlememiz gerekiyor. Bütün pozisyonlarda, anlatacağım pozisyonlarda meme başına, meme başının çevresine, memedeki cilde ve dokuya dikkat etmemiz gerekiyor. Daha önce alışık olduğumuz memenin yapısında bir değişikliği böylece daha erken saptayabiliyoruz. Meme cildinde bir kızarıklığı görebiliyoruz. Bir yumruyu görebiliyoruz. Bir çöküntüyü görebiliyoruz. Bunların hepsi bizi erken tanıya yönlendirebiliyor. İlk başta dik durarak yapıyoruz. Daha sonra kollarımızı yukarı kaldırıyoruz. Her iki kolumuzu da gene aynada her iki mememize de bakarak yapıyoruz bunu. Daha sonra elimizi başımızın arkasına koyarak yapıyoruz aynı gözlemi. Daha sonra belimize bastırarak, her iki elimize belimize bastırarak yapıyoruz. Bu ilk aşama gözlem muayenenin. Bundan sonra oturarak da aynı işlemleri tekrar tekrarlıyoruz. Ve bütün memeyi koltuk altını da tabii gözleyecek şekilde bakarak muayenemizi tekrarlıyoruz.
Ee, ayrıca öne doğru eğilmemiz gerekiyor. Memenin cildinin bir şekilde sarktıktan sonra şekil bozukluğu oluşup oluşmadığını gözlemlememiz lazım. Meme normal pozisyonda dururken çekilmeyebilir ama öne doğru eğildiğinizde bir çöküntü oluşturabilir. O çöküntüyü yakalarsanız hemen doktorunuza başvurmanız gerekiyor. Öne doğru eğilerek ellerimiz belimizde gene aynı dediğim değişiklikleri gözlemlemeye çalışıyoruz. Bir de yatarak yapılıyor demiştim. O da elle yapılacak olan muayenedir. Kendimize bir yöntem seçmemiz gerekiyor. Hangi memeyi muayene edeceksek bir kere karşıdaki elimizle muayenemizi yapıyoruz. Ve kullandığımız üç parmak var. İkinci, üçüncü ve dördüncü parmağın son yumuşak kısımlarını kullanıyoruz.
Parmak uç kısmı.
Parmak uç kısımlarını kullanıyoruz. Muayene olacak memenin göğüs kafesinin arkasına bir yükselti, bir yastık olabilir bu. Bir atkı gibi bir şey olabilir. Onu yükseltiyoruz. O taraf memenin kolu başımızın altında kalıyor ve diğer elimizle mememizi muayene etmeye başlıyoruz. Belli bir prosedür izlememiz lazım. Üç farklı yöntem var. Birincisi dıştan içeri doğru, yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı giderek içeri doğru ilerlemek. Ya da saat yönünde en dıştan başlayıp dönerek, tabi parmaklarımızı şu şekilde hiç ayırmadan, hiç ayırmadan saat yönünde giderek çevresel şekilde dönerek yapmak. Ya da ışınsal şekilde saat yöntemini gene burada önerebilirim. İşte saat on iki yönünde yukarı doğru gitmek, saat bir yönünde yukarı doğru gitmek, saat iki yönünde yukarı doğru gitmek diyerek bütün kadranları on iki saat düşünürsek hepsini tek tek muayene etmek önemli.
Hı hı.
Her iki memeyi bu şekilde her ay aynı dönemlerde yapıyoruz. Meme cildinin muayenesini kolaylaştırmak için herhangi bir kremi, losyonu hastalarımız kullanabilirler. Onların muayenesini kolaylaştırır. Böyle bir farkındalık yarattıktan sonra fark ettikleri bir değişiklik daha erken doktora başvurmalarını sağlayacaktır. Bir de şunu söylemek istiyorum. Anatomik olarak her iki meme tıpatıp birbirine benzemek zorunda değildir. Tamamen fizyolojik bir durumdur. Biri büyük, biri küçük olabilir. Bu bir hastalık değildir. O konuda da endişeli olmamak lazım.
Yani hastalar kendilerini muayene ederek e, hem organlarını tanımış oluyorlar hem de eğer böyle bir kitle ellerine geldiği zaman hemen size başvurmaları gerektiğini.
Evet. Tabii ki. Tabii ki farkındalık yaratmış oluyoruz bu şekilde.
Evet.
Evet, meme, hocam
Teşekkürler hocam. Sağ olun. Bu konuda
Sağ olun.
meme kanserinin erken evrede tespiti çok çok önemli.
bilgilendirdiğiniz için.
Sonucu da birebir direkt etkileyen bir e, durum. E, elle muayeneyi anlattıktan sonra e, şüphelenen e, izleyicilerimiz olabilir. E, kontrol için ne yapmalılar? Uzmana gittiğinde e, nasıl bir bilinçle gitmeli? E, onu da ifade edelim isterseniz. Ya da sizin uyguladığınız yöntem nedir? E, nasıl bir yöntemle meme kanserini tes- tespit ediyorsunuz? En azından sizin işleyişinizi de öğrenmiş olalım.
Evet.
Her zaman söylediğim gibi burada amacımız erken tanı. Erken tanı da şu demek, kanserli olmayan bir bireyde tarama yaparak kanseri yakalamak demek. Burada bahsettiğim bu üç altın yöntemle oluyor. İşte mamografi, doktor muayenesi ve kişinin kendi muayenesi. Bunu topluma bilinçlendirdikten sonra e, hasta kendisi fark ediyor dediğim gibi ya da düzenli kontrollerde özellikle riskli hastaysa, ailesinde bir meme kanseri oluşmuşsa o hastanın yakınları zaten otomatikman bize geliyorlar. Onları takibe alıyoruz. Riskli bir şey saptarsak o zaman yöntemimizle önlemimizi alıyoruz ya da takibe alıyoruz. Hastalar bu şekilde bilinçli hastalar da kendi kendine geliyorlar. Ben meme muayenesi olmak istiyorum şeklinde biz gerekli taramalarını, görüntülemelerini yapıyoruz. Mamografi dediğim gibi kırk yaşından sonra yapıyoruz. Bazen erken yaşta ben mamografi yaptırmak istiyorum diye gelen hastalar oluyor. Onlara uygun değil. Bunu söylemek lazım. Ultrason daha detay veriyor hastalarda. Ona göre amacımız dediğim gibi erken yakalamak. Muayeneyi de unutmasınlar lütfen, ömür boyu yapılması gerekiyor. Biz neler yapabiliyoruz'a gelince biz burada bu hastanede, yani O S M Ortadoğu Hastanesi'nde şehir dışında yapılacak tüm olanaklara sahibiz. Erken tanıdan tedaviye kadar, tedavi yaklaşımlarından tüm alternatif tedavilere e, burada ulaşabiliyoruz. Erken yakalayabilmek için mamografimiz kaliteli. Meme M R'ımız mevcut. Her türlü iğne biyopsisini yapabiliyoruz. Patolojide inceletebiliyoruz. Detaylı analizini de yaptırabiliyoruz. Ardından cerrahisi için e, ben buradayım, cerrahisini yapmaya çalışıyorum. Ardından medikal tedavisi gerekirse e, Mutlu Bey elinden geleni yapıyor. Radyoterapisiyle beraber kombine bir şekilde hastamızı burada sağ salim e, ya, e, tanısını koyup tedavisini planlayıp daha sonra da takibe alabiliyoruz.
Peki, e, teşekkür ederiz. Süremizin sonuna geldik. E, son bir şey var kafama takılan, onu da sorayım.
Evet.
E, meme kanseri olduğu tespit edilen bir kişiye cerrahi müdahale yapıldıktan sonra normal hayatına e, ne zaman dönebiliyor? E, dediğimiz gibi tamamen memesi alınmış yerine bir, yeni bir meme e, dokusu yapılmış olsa ya da olmasa, bir kısmı alınsa bile e, bu süre değişiyor mu?
Evet.
E, cerrahi müdahaleden sonra normal hayatına kişiler ne zaman dönebilir?
Evet, sizin de tespit etmiş olduğunuz gibi cerrahi müdahaleden cerrahi müdahaleye değişen bir süredir bu. Memenin bir kısmının alınmasıyla memenin komple alınması arasında tabii ki doğal takdir edersiniz ki fark var. Yaklaşık olarak memesi komple alınan bir hasta yedi gün içinde normal hayata dönebilir. Önemli bir mesaj da vermek lazım burada. Meme kanseri ameliyatı olan hastalar erken dönemde, bu yatakta bile olabilir, kol egzersizlerine başlamalı. Ee, özellikle kollarını kullanmayan hastalarla biz sık sık karşı karşıya geliyoruz. Diğer kolu gibi kullanamıyor halde karşımıza çıkıyorlar. Egzersizleri sürekli yapmaları gerekiyor. Bu konu önemli. Yaklaşık yedi gün civarında genel bir ortalama söylemek yanlış olmayacak.
Çok da hızlı.
Hayatlarına Dönebilirler. Tabii ki bu aktif yaşam hayatı değil bahsettiğim.
Hı hı.
Gündelik evdeki hayatı.
Hı hı.
Hani hemen işe tabii ki dönmüyorlar. Ee, bir takım dikişleri oluyor. Ameliyat sonrası bir takım sıkıntılarımız, komplikasyon dediğimiz yan etkiler çıkabiliyor. Onları gözlemlemek için belli bir periyot hastayı biz zaten yakın takipte tutuyoruz. Ama her şey yolunda giden bir hastanın yedinci gün zaten dikişleri alınmış oluyor. Egzersizleri çoktan başlamış oluyor. E İşte patoloji sonucu da çıkmış oluyor. O dönemde e, onu bekleyen tedavi süreciyle karşı karşıya kalıyor. Tedavi bittikten sonra normal mesleğine dönen, işte öğretmenlik yapan, bankada çalışan çok hastam vardır benim.
Evet. Yani meme kanserinde çok da fazla korkmamak gerekiyor. Özellikle erken evrede
Evet.
Erken evrede evet.
yakalandığı zaman grip bile bir hafta sürüyor yani Gülay.
Özellikle meme hani daha çabuk erken evrede yakalanabilecek bir organ. En azından hani bir akciğer gibi değil, bir mide gibi değil, bir kolon gibi değil.
Aha. Evet. Aha.
Çünkü kitleyi fark edemiyorsun orada ama memede kendi kendine muayeneyle de ya da taramalarla da fark
Tabii. Tabii çok daha fazla daha sık fark edebiliriz.
Hı.
edilebiliyor.
Evet. E, programımızın sonuna geldik e, sevgili seyirciler. Hocam çok teşekkür ederiz katılımınızdan.
Ben teşekkür ederim.
Çok değerli e, bilgiler e, aktardınız izleyicilerimize.
İnşallah faydalı olmuşuzdur.
Kesinlikle faydalı olmuşsunuzdur.
E, kesinlikle faydalı olduğunu düşünüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Ee, sevgili seyirciler, bugün meme kanserini e, konuştuk. Doçent Doktor Sayın Sabahattin Aslan e, hocamız çok değerli bilgiler verdi. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Allah'a ısmarladık.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. İyi akşamlar.
O S M Ortadoğu Hastanesi Sağlık Merkezi'ni sundu.